Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün size kurşun dökeceğim arkadaşlar. Hemen kurşunumuzu dökelim. Soğutmayalım kurşunumuzu. Evet. Kurşunumuzu döktüm dostlarım. Arkadaşlar şu anda kim görüyorsa, kim beğeniyorsa arkadaşlar sadece beğenenlere özel. Hep söylüyorum bunu. Çünkü özel, ayrı olmanız lazım. Ayrıcalıklı olmanız lazım dostlarım. Kurşun sizin niyetinize dökülsün istiyorsanız videoyu beğendiğiniz andan itibaren bu kurşun sizin niyetinize döküldü arkadaşlar. Öyle düşünün. Yani videoyu beğenin, bu kurşun sizin olsun dostlarım benim. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretlerseniz de böyle güzel kurşunları kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Rahatlarsınız, şifalanırsınız, bütün güzellikler sizi bulur. Bütün kötülükler gider, şifalanırsınız. Yani hep döküyorum arkadaşlar. Bayağı rahatlayanlar oluyor. Hep yorumlara yazıyorlar size. Geçmiş yorumları da okuyabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Siz içinizden geçen niyetinizi tutun. Bütün kötülükleri gönderiyorum. Bütün iyilikleri size yolluyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiğiniz andan itibaren arkadaşlarım benim şifalanıyorsunuz. Bu kurşun sizin niyetinize dökülmüş oluyor. Çünkü beğen butonuna basıyorsunuz. Ayrıcalıklı olması lazım, öyle değil mi dostlarım? Evet. Şöyle. Bakın kurşununuzu göstereyim arkadaşlar. Buna ayrıntılı bir şekilde bakacağım. Bakın görüyor musunuz? Bakalım bu sizin niyetinize döküldü. Bakalım neler çıkacak güzel dostlarım. Evet. Hepsine şimdi teker teker bakacağım dostlarım. Her şey güzellikler sizi bulsun. Burada direkt gözüme ne çarptı biliyor musunuz? Bakın tam burada. Gelinlik giymişsiniz, evleniyorsunuz. Bekar bayanlara sesleniyorum arkadaşlar. Gelinlik çok yakın değil, çok uzak da değil, orta yolda. Yani onu söyleyeyim ben size. Bakın gelinliği giymişsiniz, tertemiz, besberrak, etrafınız da temiz. Yani düşmanınız çok yok, onu söyleyeyim ama yine kıskanılan gözler çok var. Hasetlik var ama çok ahım şahım böyle büyük bir, sizi gerçekten çok kin besleyen biri yok yani, öyle söyleyeyim. Siz olduğunu düşünüyorsanız da yok, gitmiş, öyle diyeyim yani size. Çok büyük bir gelinlik gördüm. Arkadaşlar gelinin tam yanında da bir tane uzun boylu erkek var, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani gelin ve damat burada yükseğe doğru yükseliyorlar, zirveye doğru. Ve evlendikten sonra da önünüz de bayağı açılacak arkadaşlar. Yani bayağı böyle mutlu mesut bir evlilik var. Bir sıkıntı, bir stres yok. Umarım hayırlısı olur sizin için. Evlendikten bir sene sonra da arkadaşlar siz bir şey alacaksınız. Ev mi, araba mı, ne bilmiyorum ama evlendikten bir sene sonra da bir şey alıyorsunuz.
Baba tarafından size de çok büyük bir mucize yakalanacak. Evlendikten sonra baba tarafından çok büyük bir mucizeyle karşılaşıyorsunuz. Ayrıntılı bir şekilde hepsini söylüyorum size dostlarım. Mahkemelik durumunu kazanıyorsunuz arkadaşlar siz. Beklediğiniz mahkeme var mı? Velayet olur, boşanma olur, tazminat olur, şikayet olur, artık neyse. Şu an mahkeme süreciniz devam ediyorsa siz bu mahkeme sürecinizi kazanıyorsunuz. Yani hedefinize, istediğinize kavuşuyorsunuz ve kazandıktan sonra kendinize temiz bir yol, temiz bir sayfada çizeceksiniz arkadaşlar. Böylesi daha hayırlısı olacak sizin için. Çok büyük bir 6 rakamı var. Arkadaşlar siz 6 ay sonra kendinizi çok güzel bir şekilde toparlıyorsunuz. Hem maddi toparlıyorsunuz hem manevi bir şekilde toparlıyorsunuz. Maddi durumunuz düzeldikten sonra da ailenize de destek olacaksınız. Yani her şey daha güzene, düzene giriyor yani. Raylar, taşlar yerine böyle yavaş yavaş adım adım oturuyor dostlarım. Bir bebek müjdesi haberi var. Yakınlarınızdan olur, sizden olur. Allah doğru zamanda, doğru şekilde, sağlıklı bir şekilde versin. Bu işler gerçekten aceleye gelmiyor arkadaşlar. Doğru zamanda sağlıklı olsun. Arkadaşlar burada çok büyük bir at var. Şaha kalkmış. Atın saçları var. Yelesi o kadar büyük. O kadar büyük ki bayağı böyle şaha kalkmış, şartlanmış. İki vakte kadar bu size gelecek şaha kalkmış at. Ve geldikten sonra da bir bayan ve bir erkek sizin bu gelen atınızı acayip kıskanacaklar. Hem de bayağı böyle bir kıskanacaklar yani, öyle söyleyeyim size güzel dostlarım. Burada arkadaşlar kulakları büyük, biraz da böyle kepçe gibi olan bir erkek var. Sizi çok düşünüyor. Bu tarif ettiğim profildeki erkeği tanıyor musunuz? Yani sizi bayağı böyle bir düşünüyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. Unutamamış. Burada iki tane bilezik çıkmış arkadaşlar. Altın bilezik. Siz iki konuda altın bileziğinizi kolunuza takıyorsunuz. Hayırlı bir şekilde ilerliyorsunuz arkadaşlar. İki konuda altın bileziğinizi takmışsınız. Hayırlı bir şekilde ilerliyorsunuz. İş olur, aşk olur, evlilik var zaten. Para olur. <coughs> Takmış ilerliyorsunuz. Küt saçlı esmer bir kadın var. Bu kadının size hayrı dokunacak arkadaşlar. Bayağı büyük bir hayır hem de. Küt saçlı esmer bir bayan bu. Bu bayanın size tam büyük bir hayrı dokunacak. Bakalım ne hayrı dokunacak.
Şöyle söyleyeyim, arkanızdan çok güzel güzel dualar eden birileri var arkadaşlar. Baya böyle etkili etkili büyük büyük dualar ediyorlar. Siz koruyup kollanın, rahatlayın diye. Aile büyüklerinizden biri. Sizi çok koruyup kolluyor yani, onu söyleyeyim size. Yalnız değilsiniz, korunuyorsunuz. Böyle ufak bir ameliyatlık bir durumunuz var mı dostlarım? Bunu halledeceksiniz siz. Ufak bir ameliyatlık durumunuz var. Bunu çözüyorsunuz. Bunu hallediyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı dert etmeyin. Gerçekten şimdi tıp çok ilerledi. Yani ihmal etmeyin hastalığınız varsa da. İki kişiyi kalbinize gömmüşsünüz siz arkadaşlar. Diyorsunuz ben bu iki kişiyi kalbimi gömdüm. Ya bir daha çıkartmam istemiyorum yani. Onlar benim için öldü diyorsunuz. Öyle bir büyük, öyle bir büyük konuşmuşsunuz ki o iki kalple tekrardan konuşacaksınız. Biri aşkınız, biri ailenizden biri. Konuşuyorsunuz güzel dostlarım. Yani umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Kasım ayında çok büyük yeni bir şeye imza atıyorsunuz siz arkadaşlar. 11. ay çıkmış çünkü burada. Siz dediğim gibi Kasım ayında arkadaşlar çok büyük bir şeye imza atıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur. Kasım ayı çok önemli bakın. Kasım ayını çok değerlendirin. Sakallı bir erkekten size özel bir müjdeli haber var arkadaşlar. Burada sakallı bir erkek çıkmış. Bu sakallı erkeğin size büyük bir müjdesi var. Bakalım ne müjdesi olacak. Bayağı saklanmış köşede. Hayırlı bir haberi var size bunun yani öyle söyleyeyim size. Burada bir yaşlı kadın var. Valizini, sırt çantasını almış. Gidiyor arkadaşlar. Artık nereye gidecek bilmiyorum ama sırt çantasını almış bir yere gidiyor birkaç haftalığına. Bacaklarından rahatsız bir kadın var burada, orta yaşlı. Rahat yürüyemiyor, romatizması mı var, bacaklarında başka bir sıvı kaybı mı var? Bilmiyorum ama bayağı böyle bir ilgilenilmesi lazım bu kadına bakın. Çömelmiş, durmuş böyle kaldığı yerde. Yani kalkamıyor. Tam bu köşede arkadaşlar. Yıldızınız yükseliyor. Hem de 4 konuda. Hadi bakalım hayırlısı. 4 tane burada yıldız çıkmış. 4 konuda yıldızınız yükseliyor dostlarım. Elinizi açmış dua ediyorsunuz. E harfinin size duanızla ilgili bir sürprizi var. Edirne'nin E'si isminde olabilir. Soy isminde olabilir. E harfinin size çok müjdeli, çok özel, güzel bir sürprizi var arkadaşlar. Bakalım E harfinin ne sürprizi olacak size.
Ya bir bayanı ya bir erkeği hayatınızdan tamamen çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu kişi size gitgide zarar veriyor. Onu söyleyeyim size. Çenesi sivri, burnu küçük, minyon tipli bir erkekle tanışabilirsiniz bayanlar. Hatta el ele tutuşmuşlar, beraber bir yere gidiyorsunuz. Bu kişiyle tanışabilirsiniz. 3 tane şaha kalkmış aslanınız var arkadaşlar. Yani siz 3 konuda yükseliyorsunuz. 3 tane şaha kalkmış aslanınız var. 3 konuda çok güzel bir şekilde yükseliyorsunuz. Bunu iyi değerlendirin derim güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, 4 rakamı var. 4 gün siz 4 hafta içerisinde küçük bir balık yakalayacaksınız. Ama bunu siz büyüteceksiniz. Küçük bir balığı yakalıyorsunuz ve siz onu almış büyütüyorsunuz arkadaşlar. Yani kısmetinizi alıp siz yavaş yavaş teker teker onu büyüteceksiniz güzel dostlarım. Arkadaşlar çok güzel bir ev açıyorsunuz kendinize. Bakın burada çıkmış. Artık kiralık mı, satılık mı bilemem ama kendinize çok özel güzel bir ev açıyorsunuz. Bakın burada. Yani bildiğim böyle çiçek gül gibi ev diyeyim yani. Tertemiz gül gibi bir ev. Çok güzel bir ev açıyorsunuz kendinize arkadaşlar. Bakın burada çıkmış. Bir bayanla bir erkek burada elle tutuşmuşlar. Dönme dolap gibi böyle dönüyorlar. Yani öyle bir dönüyorlar, öyle bir dönüyorlar ki kısmetleri çok şanslılar. Bunlar ilişkisi olanlar. Bağları kuvvetli, aileleri tanıştırmayı düşünüyorlar. Bayağı böyle bir kuvvetliler yani. Birbirine çok güzel sahip çıkıyorlar. Bakın burada çıkmış dostlarım. Ayrıntılı bakıp hepsini söylüyorum size. Sınavı kazanıyorsunuz. Okul eğitim hayatı yarıda kalanlar devam ettiriyor. Sınav olanlar sınavı kazanıyorsunuz. Mezun oluyorsunuz. Hatta burada bir üniversite kazanma şansı var birinin. Sizin olur, çocuklarınız olur, yeğenleriniz olur, kardeşleriniz olur. Aileden biri olur. Bu sınavı kazanıyor arkadaşlar. Çünkü istediği bir yer var. Bu yer olacak yani, onu net söyleyeyim size dostlarım. Çok uzun bir yolculuk yapacaksınız arkadaşlar. Ama bayağı yorulacaksınız. Yani bu uzun yolculuk öyle bir uzun, öyle bir uzun sürecek ki bayağı böyle bir yorulacaksınız yani, öyle söyleyeyim size. Gittiğinizde de değecek ama. Hem de bayağı değecek. 3 tane iş teklifiyle görüşüyorsunuz arkadaşlar. Bu 3 teklifinden biri olacak. Yani 3 tane iş teklifiyle görüşüyorsunuz. Bu 3 tane iş teklifi olacak arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için.
Sizi seven kişiye evet demiyorsunuz. Demek zorunda da değilsiniz ama şans verip o kişiye evet diyeceksiniz arkadaşlar. Sizi seven biri var. Siz istemiyorsunuz ama bu kişiye evet diyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Hem çok iyi olacak biliyor musunuz? Yani iyi ki evet demişim diyeceksiniz. Bilgisayarla alakalı çok büyük bir işe girebilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayar başı iş var burada. Şöyle söyleyeyim, kapanmayı düşünüyor musunuz? Siz olur, ailenizden biri olur, eşiniz olur. Galiba açık bir bayan kapanmayı düşünüyor. Bayağıdır aklında. Yakın zamanda galiba kapanacak. Hakkında hayırlısı olsun onun için. Kulak ağrıları yaşayan bir kadın var burada. Kulağı zarı mı patlak, delik mi, temizlenmesi mi gerekiyor? Aileden biri olur, siz olursunuz. İhmal etmeyin arkadaşlar. Bir kulak burun boğazı görünün. Gerçekten kulak çok önemli. Çok çok önemli hem de. 2 ya da 3 hafta sonra dostlarım o beklediğiniz telefon haberi geliyor. Yani 2 ya da 3 hafta sonra o beklediğiniz telefon haberi geliyor güzel dostlarım. Burada çok güzel sürahi var. Sürahinin içi çok temiz, tertemiz, berrak bir suyla dolmuş. Yani sizin tertemiz bir sayfanız var. Tertemiz bir yolunuz var arkadaşlar. Çok berrak bir bakın. Hatta o sudan siz böyle yavaş yavaş adım adım o şifalı sudan içiyorsunuz güzel dostlarım yani. Öyle söyleyeyim size. Kendinize bir iş yeri açmayı düşünüyor musunuz? Sizin olur, ailecek olur arkadaşlar. Bakın burada iş yeri çıkmış. Siz kendinize ofis tarzı bir iş yeri açabilirsiniz. Yeni bir şey satın alacaksınız. Artık ne bilmiyorum ama yeni bir şey satın alıyorsunuz arkadaşlar. Eve mi, kendinize mi, başka bir şey mi, ev mi, araba mı bilmiyorum ama yeni bir şey alıyorsunuz. Burada büyük bir kutu var arkadaşlar. Kutunun içinde bir sürü balık sürüsü var biliyor musunuz? Yani çok yoğun bir kısmetin içine giriyorsunuz. Kendinizi buluyorsunuz. Bir anda böyle darlıktayken, bunalmışken bir anda böyle kendinizi büyük bir kısmetin içinde buluyorsunuz. Baya böyle bir bolluk içinde yüzeceksiniz yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Kucağında çocuğunu seven bir tane erkek var burada. Kız çocuğunu seviyor. Ama bundan ayrı. Galiba boşanmışlar, velayetini de alamamış. Bu adam çok üzgün, sürekli göremiyor. Çocuğunu sürekli göremeyen bir erkek var burada.
Arkadaşlar burada iki konuda gülünüz solmuş. Yani gül solduktan sonra değil mi bir daha su versen de yok, iyileşmiyor yani. Ama bu gül solmuş, siz yeni bir gül olacaksınız. Tertemiz yeni bir gül olacaksınız dostlarım. Yeni bir telefon alacaksınız kendinize arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada yeni bir telefon çıkmış. Saklanan burada bir ufak tefek düşmanlarınız var. Sizden böyle gizli gizli saklanılıyorlar arkadaşlar. Kıskanıyorlar, saklanıyorlar. Siz bir şey mi aldınız? Öyle bir bakıyorlar ki fesat, bunlar da akraba kuzen tarafından. Yani kuzenleriniz sizi bayağı böyle bir kıskanıyor arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size. Sizin eve gelen evli çiftlere sesleniyorum. Sizin eve gelen eşinizin tarafını çok güzel ağırlıyorsunuz. Eşinizin tarafı ağırlıyor. Ama kendi aileniz galiba eşinizin tarafını kıskanıyor. Hani onu daha mı çok tutuyor diye. Ya bu olmaz arkadaşlar. Benim de çocuğum olsa mesela bayan erkek kıskanmam. Niye kıskanayım ki? Ailesiyle iyi olsun. Daha iyi, benim hoşuma gider. Ama kıskanılıyor yani, öyle diyeyim size. <clears throat> Arkadaşlar burada çok güzel bir papatya açmış. Size doğru gülüyor. Yani çok güzel bir şekilde papatyanızı açmış. Size doğru çok özel, güzel bir şekilde gülüyor arkadaşlar. Yani kısmetiniz kapalıymış. Ama kısmetiniz yavaş yavaş adım adım açılıyor dostlarım. Burada ağzı bağlı bir kadın var. Bu kadının ağzı dili bağlanmış resmen. Büyük şeyler biliyor. Büyük şeyler saklıyor. Kimseye söylemiyor. Çünkü bu kadını susturuyorlar. Ve susturdukları için de kimse buna bir şey söyleyemiyor arkadaşlar. Yani bu kadının yanında gerçekten olunması lazım. Bakın ağzı bağlanmış. Yani ağzı bağlanmış bir kadın var burada. Bu siz olursunuz. Ya siz ya kardeşlerinizden biri. Net diyorum yani. Ya siz ya kardeşlerinizden biri. Size net bir tarih vereceğim. 2022 yılının arkadaşlar Mart, Nisan gibi. İstediğinize kavuşuyorsunuz bakın. Haziran ayındayız. 2021 yılındayız. 2022 yılı Mart ya da Nisan gibi siz istediğinize kavuşuyorsunuz. Net tarih veriyorum size arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Dostlarım burada göbekli bir erkek var. Kumral böyle sarışın kumral gibi. Göbekli bir erkek. Bu erkek sizi çok özlemiş. Bilmiyorum eski eşiniz mi, nişanlınız mıydı, sevgiliniz miydi, aileden biri miydi? Sizi bayağı böyle bir özlemiş arkadaşlar. Onun net tarih vereyim yani size.
İlişkisi olanlara sesleniyorum. Siz 3 vakte kadar aileleri tanıştırıyorsunuz. 3 vakte kadar bakın. 3 hafta ya da 3 ay içerisinde aileleri tanıştırabilirsiniz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. İki erkeğin size bir sürpriz teklifi var arkadaşlar. Çok yakından siz bu iki erkeği tanıyorsunuz. İki erkeğin size çok sürpriz özel bir teklifi var güzel dostlarım. Yeni bir eve geçiyorsunuz arkadaşlar. Uzun zamandır beklemişsiniz siz bu evi. Yeni eve geçiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bir otobüs yolculuğunuz var 2 ay sonra. Uzun bir yolculuğa girişiyorsunuz. 2 ay sonra bir otobüs yolculuğunuz var dostlarım. Ufak tefek sağlık sıkıntılarınız var. Bunları halledeceksiniz ama arkadaşlar. Yani bu sağlık sıkıntılarınızı ufak tefek yavaş yavaş hallediyorsunuz. Biri sizden gelip af dileyecek, özür dileyecek, helallik isteyecek. Vicdan azabı çekiyor, elini yüzüyle kapatmış, ağlıyor. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Şu anda vicdan azabı çekiyor. Yani hem yapıyorsunuz sonra da çekiyorsunuz. O zaman yapmayacaksınız. Bu aldatma olur, kandırma, para kandırma, her şey olabilir. Paranızı kredi çektirmiştir size. Ama bin pişman yani, onu söyleyeyim size güzel dostlarım. Çok büyük bir şahin çıkmış kuş arkadaşlar. Bayağı şahin büyük hem de. Yani büyük bir kısmet yakalıyorsunuz. Bakın burada şahin. Şaha kalkmış. Siz bayağı böyle büyük bir kısmet yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yani onu diyeyim size. Aklınızdaki kişiyle arkadaşlar barışıyorsunuz çünkü dayanamıyorsunuz. O sizsiz, siz onsuz. Yapamazsınız. Yani net diyorum, yapamazsınız. Çünkü bu kişi sizi çok fazla özlemiş arkadaşlar. Haddinden fazla özlemiş yani, onu söyleyeyim size. Koşa koşa geliyor yanınıza ve size evlenme teklif edecek bu kişi. Net diyorum yani. Evin içinde, aile içinde bir curcuna var. Kavga, gürültü, curcuna. Bayağı böyle bir karışmış evin içi arkadaşlar. Yani bu evin içindeki aile durumunuzu bir toparlamanız lazım. Hem maddi hem manevi o kadar çok yorulmuş ki evin içindekiler. Saçma sapan şeyler konuşuluyorlar, birbirlerini üzüyorlar. Yani bu dünyaya zaten bir kere geliyoruz. Üzülmeye değmez dostlarım. Gerçekten değmez. Çok yakın arkadaşınız yakın zamanda arkadaşlar boşanma yaşayacak. Evli zaten düşünüyormuş. Boşanıyor ve size bir şeyler anlatacak gelip bu yakın arkadaşınız. 9 ya da 10. ayda elinize bir toplu bir para geçiyor arkadaşlar. Bakın 9 ya da 10. ayda elinize toplu bir para geçiyor dostlarım. Bakalım ne kadar bu para geçecek elinize.
Platoniklere sesleniyorum. O kişiden bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Yani bilmiyorum ne ama içinizden geleni zaten söylüyorsunuz. Kalbinizden geçeni söylüyorsunuz. Ve gidip ona her şeyi anlatacaksınız ve o da size anlatacak. Demek ki karşılıklıymış bu iş. Yani ben güzel bir şey görüyorum arkadaşlar. Aranızda bir kıvılcım, bir bağ oluşacak. Ama siz gözünüzü dört açın. Aman aman kimseye söylemeyin yani. Olmadan kimseye söylemeyin. Net yani platonikler. Siz çok güzel bir şekilde kazanıyorsunuz yani onu söyleyeyim size dostlarım. Eve bir kağıt gelecek. Borcunuz mu var? İcralık borç mu? Başka bir mahkeme kağıdı mı? Ama evinize bir tane kağıt geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz birini hayatınızdan çıkarıyorsunuz. <coughs> Çok değer verdiğiniz birini hayatınızdan tamamen çıkarıyorsunuz dostlarım. Yani onu söyleyeyim size. Bakalım bu tabakta küçük kurşunlarınıza neler çıkacak dostlarım. Bakın burada da ev çıkmış. Hatta ev çatısı. Eve geçiyorsunuz arkadaşlar. Net yani eve geçiyorsunuz. Bir bebek haberi var. Bir tane arkadaşlar iş kısmetiniz var. Onu söyleyeyim. Uzun boylu bir adam var. Ondan biraz kısa. Bir tane de kadın var arkadaşlar. Bunlar birleşiyorlar 2 vakte kadar. 2 gün, 2 hafta, 2 ay bile olabilir. Bunlar birleşiyorlar dostlarım. Önünüz kapalıymış. Önünüze ışık koyuyorlar. Hani açılsın yolunuz diye. Yolunuz açılıyor dostlarım yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar burada bir adam var. Elinde büyük bir taş var. Bakın bu taşı almış. Böyle kalbine saklıyor. Yani bir erkek birinden ayrılmış, onu hala seviyor. Bağrını taş basmış. Kimse de gözü yok. Gözü hala o eski sevgilisinde ya da eski eşinde. Hala taşı almış. Bağrına basmış. Hala onu düşünüyor. Hatta ona bir şeyler almış, evde bekliyor yani. İnşallah bunlar barışırlar güzel dostlarım. Siz büyük bir balina yakalayacaksınız. <clears throat> 2 ya da 3 ay sonra arkadaşlar siz çok büyük, çok güzel büyük bir balina yakalıyorsunuz. Onu da net söyleyeyim size dostlarım. Yorumlara sizden bir şey bekliyorum arkadaşlar. En büyük dileğinizi yazarsanız yorumlara konuşabiliriz. Yani bu hayatta en çok ne istiyorsunuz? Dileğiniz ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu kurşunda beğenenlere özel gitti. Abone olup zil bildirimini de tümünü işaretlerseniz böyle kurşunları da kaçırmamış olursunuz. Sizin olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.